Hazır mısınız? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere bir süredir parti ve ilçe gündemini işgal eden olağanüstü kongre için imza süresi tamamlanmıştır. Elimize gelen tebligatlara göre yirmi bir on iki bin yirmi dört tarihinde elli bir, yirmi iki on iki bin yirmi dört tarihinde yirmi üç, yirmi üç on iki bin yirmi dört tarihinde on bir, yirmi dört on iki bin yirmi dört tarihinde sekiz, yirmi beş on iki bin yirmi dört tarihinde altı, yirmi sekiz on iki bin yirmi dört tarihinde sekiz, otuz on iki bin yirmi dört tarihinde bir, otuz bir on iki bin yirmi dört tarihinde dört, dört on bir iki bin yirmi dört tarihinde on altı olmak üzere toplam yüz yirmi sekiz delege olağanüstü kongre için imza vermiştir. Süreç içinde demokrasi adına mücadele veren tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bununla beraber bir süredir sosyal medyada devam eden dezenformasyon sürecinde özellikle parti üyesi dahi olmayan ve sosyal medya hesabında gasp ettiği Mustafa Kemal Paşa ilçe başkanı sıfatını kullanan bir zatın delegelere müdahil olduğunu görmem ve gerçek dışı beyanlar ile yönlendirdiği yönündeki yine delegelerimizden aldığım geri bildirim ve talep üzerine sürece dahil olarak ulaşabildiğim delegelere kendi bakış açımızı içeren doğru bilgilendirmeyi ekibimle birlikte yaptım. Görüştüğüm bazı delegeler normal bir süreçmiş gibi partiden arıyoruz, seçim için imzanız gerekiyor beyanı karşısında yanıltıldıklarını, bu nedenle normal işleyen demokratik bir süreç olarak değerlendirerek imza verdiklerini beyan etmiş, mevcut başkan ve yönetiminden memnun olduklarını beyan etmiş ve imzalarını da noter huzurunda çekmişlerdir. Süreç sonunda otuz iki delege imzasını çekmiş, imza toplama süreci doksan altı imzada kalmıştır. Tüzük gereği seçimli olağanüstü kongre yapmak için yeter sayı olan salt, salt çoğunluk şartı olan yüz yirmi altı imzaya ulaşılamamıştır. Bu süreçte şahsım ve yönetimime atfedilen atama ile gelmemizin meşru olmadığı yönündeki iddialara da cevap vermek durumundayım. Her ne kadar atama ile göreve gelmiş olsak da alternatifsiz değildik. Ben ve yönetim kurulum il yönetimi tarafından seçilmiş, sonrasında genel merkez tarafından atamamız onaylanmıştır. Karar verici biz değildik ve tercih edildik. Bugüne kadar belediye seçim süreci de dahil olmak üzere ortaya koyduğumuz performans ve kazanılmış bir seçim bize güvenip bu büyük sorumluluğu üzerimize emanet eden il başkanlığı ve genel merkezimiz ile tüm üye ve destekçilerimizin yüzünü kara çıkarmadığımızın göstergesidir. Belediye seçimi sonrasında da başarımızın artarak devam ettiğini sizlerin tanıklığında gönül rahatlığıyla ifade edebilirim.
Gelinen noktada bir nedenle seçimli olağanüstü kongre talep eden, görünürde muhalif olan partililerimiz seçime götürmek için çalıştılar ancak yeter sayıya ulaşamadılar. Bize göre süreç sona erdi. Şimdi ise partimize kenetlenme zamanı. Kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden kapsamamız gerektiğinin bilincindeyiz. Buradan çağrımdır. Gelin Mustafa Kemal Paşa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genişlemesini, büyümesini hep birlikte devam ettirelim. Şu an parti bütünlüğünün sağlanması zamanıdır. Hamasi sözlerden uzak durarak parti ve yönetim etrafında herkesi kenetlenmeye davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üyeleri temsil eden birinci organ delegelerimizdir. İmza versin vermesin bütün delegelerimiz bizim için çok önemlidir. Süreç geçti ve bitti. Artık hep birlikte önümüze bakmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Paşa'da gündemi belirlemeye devam edecektir. Bir taraftan iktidarın kayyum yoluyla el konulan belediyelerimizi savunmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Bir taraftan da C H P belediyeciliği anlayışıyla hizmet üretmeye, adil ve adaletli davranmaya devam edeceğiz. Son olarak iki bin altı yılında verilmiş ve sosyal medyada asılsızca gezen bir Yargıtay kararı olsa da ilerleyen süreçlerde Yargıtay kararını değiştirmiştir. Sonrasında bu konuyla alakalı örnek olabilecek onlarca kongrece süreci yaşanmıştır. Çok eskiye gitmeye gerek yok. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu aleyhine toplanan imzalarda geri çekilmiş ve yine bu geri çekilme işlemleri kabul edilmiştir. Kaldı ki parti tüzüğümüzün olağanüstü kurultay başlığı altında kırk üçüncü maddesinin ikinci fıkrası son cümlesi açıktır. on beşinci günün bitiminde, bitiminden sonra imza çekilmesi hüküm ve sonuç doğuramaz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu saat itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında kardeşçe mücadele etmeye ve iktidar olmaya davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Şunu da belirteyim. Ortamın daha fazla gerilmemesi için, birilerinin ötekileşmemesi için, delegelerin arada sıkılmışlıklarından dolayı daha fazla zarar vermemek adına süreç içerisinde son açıklamamı yapmış bulunmaktayım. Soru almıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Son soru olarak şunu söylemek istiyorum. Yani süreci, tamam, süreci sonlandırdığınızı belirttiniz.
Soru almıyorum. Teşekkür ederim.